Bismillahirrahmanirrahim. لِكُلِّ اُمَّةٍ اَجَلْ اِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Rabbimiz buyuruyor ki her ümmet, her varlık, her insan için belirlenmiş bir ecel vardır. Onun vakti geldiği zaman ne biraz ileri gider ne biraz geri kalır. Ölümün sebepleri binlercedir ama hakikat bir, o da ecel. Bir insan suda boğulur, bir insana elektrik çarpar, bir insan damdan düşer, bir insan kalp krizi geçirir, bir insan covid on dokuz ya da başka bir virüs sebebiyle ölür. Bütün bunların her birisi sadece küçük birer sebeptir. Asıl mesele eceldir. Yani aslında ne Covid ölüm sebebidir ne de aşı kurtuluş sebebidir. Eceli belirleyen de Allah'tır, şifayı veren de Allah'tır. Önce buna teslimiyet gerekiyor. Burası çok önemli bir noktadır. Aksi takdirde şu anda maalesef Covid konusunda da aşı konusunda da kafalar karma karışık. Sanki bunu üretenler zaten kafamızı, karışık olan kafamızı biraz daha karıştırmak, bu yönüyle de bizi birbirimize düşürmek de istiyorlar gibi bir hava var. Mesela diyelim ki aşıya karşı olanlar onunla ilgili bir takım paylaşımlar yapıyorlar. Ondan etkilenen bir tanesi de aşı vurulmuyor. Sonra eceli gelince vefat ediyor. Taraftarları diyorlar ki falan kes bunun katilidir. O aşı vurulmayın demişti. Bu da onların dediğini yaptığı için öldü. Aşı vurunsa ölmezdi falan. Zaten bu kelimenin kendisi başlı başına bir tehlikedir. İtikadi tehlikelidir, tehlikedir. Şimdi olası tehlikelere karşı tedbir almak kişiyi vebaldan kurtarması açısından önemlidir. Ama tedbir takdiri değiştirmez. Bu sadece aşı konusunda da değil, her konuda böyledir. Yani e, diyelim ki işte süratli gittiği için kaza yapıp ölen bir insan hakkında ölüm vaki olduktan sonra yavaş gitseydi ölmezdi sözü tehlikelidir. Nereden biliyorsun onun kaderini, onun ecelini sen mi yazdın? Ya da diyelim ki çıplak elle elektriğe dokunan bir insan ayağı da yerde olduğu halde çarpıldı ve öldü. Elektriğe dokunmasaydı ölmezdi. Nereden biliyorsun? Yani elektriğe dokunmasaydı belki kalp krizi geçirip ölecekti. Başka, belki başka bir sebeple ölecekti vesaire vesaire. Sadece bakınız, tedbir almak bir Müslüman için gereklidir. Yani e, Allah Celle Celaluhu Çıkıp damdan atlama, atlayın demiyor. La taktulu ev la tuhliku enfusakum ile tehluke ya da la la tulqu bi eydikum ile tehluke. Kendi kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın diye emrediyor Allah Celle Celaluhu. Her, her ne kadar bu ayetin sebebi nüzulü özel ve farklı olmakla beraber genel hükmü de geçerlidir. Mümin tedbir almalıdır. Ancak e, tedbir aldı ya da almadı, bir sonuç vaki olduysa ondan sonra mümine düşen inna lillah ve inna ileyhi raciun diyerek teslimiyet göstermektir. Biz Allah'tanız ve Allah'a döneceğiz. Ne şekilde olursa olsun bir gün Allah'a döneceğiz demektir. Mesela e, anne baba kendi evlatlarını uyarırlar olası tehlikeye karşı. Evladım eve geç gelme, evladım şuralara şuralara gitme, evladım şunlarla şunlarla arkadaşlık yapma çünkü onlar tehlikeli kimselerdir falan. Ya da baba oğluna der ki oğlum araba sürerken süratli gitme, trafik kurallarına riayet et. Bu tedbirler güzeldir. Elektrikçi ustası çırağını tembih eder. Oğlum bak şarteli indir, kontrol kalemi de kontrol et, ondan sonra çalışmaya başla. Elektrik olup olmadığını öğren, sonra çalışmaya başla der. Ya da tamirci ustası çırağına der ki evladım arabayı kirikoya kaldırdıktan sonra onu takozla beslemeden altına girme, kiriko kayabilir, boşalabilir, arıza yapabilir falan diye uyarır. Bütün bu uyarıların hepsi güzeldir ve gereklidir. Ancak bir olay vaki olduktan sonra şöyle olmasa böyle olurdu, böyle olmasa şöyle, hızlı gitseydi ölmezdi, işte hızlı gitmeseydi ölmezdi, kırmızıda geçmeseydi ölmezdi, frene zamanında bassaydı ölmezdi, uykulu olarak direksiyona geçmeseydi ölmezdi. Nereden biliyorsun? İnna lillah ve inna ileyhi raciun demektir burada gerekli olan. Tedbir, tedbiri konuşalım, tedbir alalım. Ama bir insan tedbirsiz davranıp da ölümüne sebebiyet verdi diye neden tedbir alma, şey böyle olmasaydı ölmezdi ya da diyelim ki aşı konusunda iki ayrı görüş var. Efendim e, bu aşının da Covid e, virüsünü üretenlerin bir planı olduğunu, bununla büyük bir reset yapmak istediklerini, bütün insanları köleleştirmek, onları kendi kontrollerine almak istediklerini, e, yani hatta e, o aşı vasıtasıyla e, onların genlerine müdahale etmek istediklerini, istedikleri zaman istediği yerde öldürmek için plan yaptıklarını vesaire vesaire. Bunların hepsini onların kendileri de söylüyorlar. Yani ki küresel güçler, E, paganistler bunu söylüyorlar. Birileri bunu dinlen, dillendiriyor. Öyleyse vay siz ölümüne sebebiyet veriyorsunuz. Neden aşı karşıtlığı yapıyorsunuz? Kardeşim sen eğer aşıya taraftarsan aşını vurun. Ama aşıya karşı olanların da bırak onlar da konuşsunlar. Bir tehlike var. Muhtemel bu tehlikeye karşı insanları uyarsınlar. Burada bir de şöyle bir fıkhi kural vardır. Mesela fakihler şunu tartışmışlardır. Bir insan diyelim ki hasta oldu. Bu insan dese ki hastalığı veren de Allah'tır, şifayı veren de Allah'tır. Ben doktora gitmeyeceğim, ilaç da kullanmayacağım. Allah Celle Celaluhu dilerse bana şifayı kendi yanından verir diyerek ölürse günahkar mıdır? İntihar etmiş sayılır mı? Hayır, intihar etmiş sayılmaz ve günahkar değildir. Şifayı Allah'tan bekledi. Ama Allah Celle Celaluhu onun ecelini orada öyle yazmıştı. Yani e, bu insanın arkasından vay doktora gitmediği için bu kendi kendine intihar etmiş sayılır, günahkardır vesaire deme hakkımız yoktur. Peki tedbir almak daha iyi midir? Evet, tedbir almak daha iyidir. Burada önemli olan bir insanın sıdk ile teslimiyet gösterip göstermeyeceğidir. Eğer kalbinde bir, bin bir türlü vesvese dolaşıyorsa, ya ölürsem, ya şöyle olursa, ya aşı olmadığımda şöyle olursa, böyle olursa diyorsa gitsin aşısını vurunsun. Bütün tedbirini de alsın. Ama aşı vurunuyor adam, ertesi gün ya da bir saat sonra kalp krizi geçirip ölüyor. Aşıdan ölenler hakkında kimse konuşmuyor. Ama bir insan işte e, aşı vurunmadı, Covid oldu ve vefat ettiyse aşı vurunsa ölmezdi. Nereden biliyorsun? Yani kısacası e, bu konuda maalesef kafalar çok karışık. Zaten bunu üreten insanlar da kafaları karıştırmak istiyorlar. Bizler Allah'a teslim olalım, kadere teslim olalım. Eğer kanaatimiz aşı olmaktan yanaysa olalım. Fakat aşı olmaksızın Allah'a teslimiyetimiz tam ise, aynen Rabbim bana hastalığı verdiğinde beni imtihan etmek için vermiştir. Dilerse şifayı da imtihan et, etmek için bana şifa da verir. Beni bir müddet daha bu alemde bana mühlet verebilir diye bir teslimiyet içindeysen, o zaman aşının bu olası tehlikesine binaen olmamayı göze alabilirsin. Yani biz de illa aşı ol ya da aşı olma demiyoruz kimseye. Sadece e, aşıyı üretenlerin insanlığın başına büyük bir çorap örmek istediğini ifade ediyoruz. Bu belki biraz daha uzun vadelidir. Bazen Covid bazı insanları daha kısa vadede e, rahmeti Rahman'a kavuşturuyor? Bunların her birisi ayrı ayrı tartışılacak şeyler. Allah Celle Celaluhu bizi istikametten ayırmasın. Vatanımız, milletimiz, cümle İslam diyarı ve İslam ümmetini bu vebadan, bütün hastalıklardan, kaza, bela, felaket ve musibetlerden halas eylesin. Özellikle bütün bu belaları insanlığın başına sarmak için çalışan zalimlerden Allah Celle Celaluhu intikam alacağımız günleri yakın eylesin. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullah.